Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Eteğimin üstüne böyle güzel bir basic tişört dikmiştim. Videosunu anca atabildim. Hemen yapımına başlayalım. Kumaşımı dörde katlıyorum. Penye kumaş kullandım. Kalıbını sevdiğim tişörtümü böyle üzerine koydum ve kalemle ölçüsünü aldım. Evde kullandığınız herhangi bir kıyafetinizi böyle pratik dikiş olarak kalıbını çıkartabilirsiniz. Bu benim evde giydiğim L beden bir tişört, basic tişört. Yaka ölçümüzü dikişten itibaren alıyoruz. Bittiği yerden değil, ona dikkat edelim. Kesime başlıyorum. Aşağıya zaten normal pay olarak vermiştim. Yanlardan birer santim pay bırakarak kesimini yapıyorum. Ön parçanın yaka ölçüsünü almayı unuttuğum için tekrar kalıbı koydum. Tekrar ölçüsünü aldım ve kestim. Siz direkt iki ölçüsünü birden alın. Hem önü hem arkayı. Sonra kol oyuntusunu, ön kol oyuntusunu veriyorum. Kolu için tekrar kumaşımı dörde katladım. Kalıbımı koydum ve kol uzunluğumu 57 cm olarak işaretledim ve kalıbımın ölçüsünü çıkarttım, kestim. Kestiğim kolları böyle üst üste koyuyorum. Ters tersine ya da düzü düzüne denk gelecek şekilde koy oyuntusunu veriyorum. Yaka için kumaşım ne tarafa esniyorsa o tarafa ikiye katlıyorum ve 1,5 cm olacak şekilde ölçüyü alıyorum. Bunu sonra yakanın genişliğine, uzunluğuna göre kısaltacağız. Ben şu an göz kararı kesiyorum. Dikişe geçiyorum. Omuz başlarını önce düz ayarda, sonra da zikzak ayarda iki seferde dikiyorum. Şimdi kollarımı takıyorum. Oyduğum tarafların ön tarafına gelmesine dikkat ederek çitlerimi atıyorum. Çit attığım yeri dikişe denk getirerek ölçüyü alıyorum ve dikişe başlıyorum. Önce yine düz ayarda, sonra da zikzak ayarda iki defa kumaşımı dikiyorum. Kolu ve bedeni kapatmaya geldi. Yine önce düz ayarda, sonra da zikzak ayarda iki defa da kumaşımı dikiyorum ve kapatıyorum. Yakayı ölçtüğümde 52 santim geldi. Lastiğini de 45 santim olarak kestim. Uçlarını birbirine ekledim. Sonra da 4 eşit parçaya böldüm.
Tişörtümün de yakasını 4 eşit parçaya böldükten sonra aynı yerlerden mandalladım ve dikime geçtim. Önce düz ayarda, sonra da zikzak ayarda iki defa da geçip lastiğimi taktım. Tişörtüm hemen hemen bitmek üzere. Kol ucunu ve etek ucunu kapatıyorum. Çift iğnemi taktım. Tansiyon ayarımı 9'a, normal ayarım düz ayarda, adım ayarımı da 3'e olacak şekilde ayarladım. Çift iğneyle kol ucunu ve etek ucunu dikiyorum. Ve tişörtüm bitti bu şekilde. Eteğimle ikisini kombin yapıp giyeceğim. Aynı gün dikmiştim. İnşallah anlatabilmişimdir. Yapanlara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın.